Dönüyoruz. Ee, biliyorsunuz bugün üzücü gün. Ya Arda'lar e, yani kuzenim gidiyor. Ee, o yüzden size e, Arda'nın git- gitmesinin şerefine e, bir gitmeden önce Sky Wars çekelim dedik. Umarım beğenirsiniz. Hadi gidelim Arda. Bir dakika arkadaşlar. Evet Arda hadi. Ben aşağı atlayacaktım aslında. Mal düştü ya. Yok, bu kadar kasıyor, ben düşmedim. Ama elinde sonunda çekince. Girelim bence. Sen gir, ben geliyorum. Ben girdim.
Ben seni göremiyorum.
Girdim, hayır, yanından dolaştım. Çabuk.
Evet arkadaşlar. Girdim. Neredesin? Kuzen seni gördüm. Önüne bak lan. Şuradayım. Düştük. Evet arkadaşlar. Şerefine bir video çekiyorum benim gittiğim şerefine. Yani üzücü anı için.
Oo ayrım. Oha, çok güzel şeyler çıktı arkadaşlar.
Çok kötü çıktı.
Oo, kartopu ama hiçbir şey yaramayacak.
İlk chest çok kötü çıktı. O kadar kötü değil de. Başka bir çıkmış ya.
Arkadaşlar hemen
Evet arkadaşlar. Son chest'i alıp tüyeceğiz buradan. Kanka bende her şeyden iki tane var. Aa attı beni. Feeling'den attı oğlum. Uçtuğum için attı.
<laughs> hileci. Gir, geliyorum.
Bilmiyorum, ben bunu koyacağım. Evet arkadaşlar, üzücü şerefte onun için başka oynamayacağım. Çünkü gidiyoruz, zamanım az kaldı. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, ben devam ediyorum. Hadi istersen beni izle.
Tamam. Çıktım ben de YouTube.
Ortaya geldim. Şöyle bir zırhlarımı giyineyim de.
Arkadaşlar bugün çok
Merhaba arkadaşlar. Bugün çok üzücü bir gün. Merhaba arkadaşlar. Bugün çok üzücü bir gün. Merhaba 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 merhaba. Evet arkadaşlar. E, bildiğiniz üzere zaten oyunu kazanacağız. E, e, videoyu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videolarda e, görüşürüz. Kanala abone, abone olmayı, like atmayı ve yorum yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
tuvalete
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.